Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ipeksi dokulu, tam kıvamında ve her tatlıya çok yakışan özel bir krema tarifi paylaşıyorum. Bu tarifi o kadar beğendik ki her tatlıya yakışacağını düşündüm ve mutlaka sizinle paylaşmak istedim. İlk olarak 2 adet yumurta sarısını ve 1 su bardağı toz şekeri bir kaba alıyorum. Bu karışımı benmari usulü, yani kaynar suyun buharında sürekli olarak karıştırarak pişiriyorum. Önemli olan nokta bu arkadaşlar. Benim bunu sevmemi sağlayan nokta çiğ yumurta olmaması. Yumurtayı pişirerek kullanıyoruz. Bu da benim açıkça içimi rahatlatıyor. Burada en önemli nokta yumurtaları asla kesmeden sabırla ve kontrollü şekilde pişirmek. Yaklaşık yumurtalı şekerli karışım kaynadıktan sonra bir 5 dakika daha kaynar suyun buharında tutmaya çalışıyorum. Daha sonra vanilya, krema ve peynir ekleyeceğim. Karışım açık renk alıp kıvam kazandığında vanilyayı ve kremayı ekliyorum. Ardından kremaya hem yumuşaklık hem de hafif bir lezzet derinliği veren labne peynirini ilave ediyorum. 2 yumurta sarısına 200 gram kadar labne peyniri ekledim. Tiramisu da bu mascarpone olarak geçer. Siz daha farklı bir peynir de, tuzsuz herhangi bir peynir de kullanabilirsiniz. Ama kullandığınız peynire göre kremanın yoğunluğu ve kıvamı değişecektir. Ona dikkat etmenizi istiyorum. İyice çırpıp tam pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Ve dinlenmesi için buzdolabına kaldırıyorum. Sonuç kaşıktan ağır ağır akan, parlak, ipeksi dokuda bir krema. Bu kremayı pastalarda, tartlarda, profiterolde, hatta içine kedi dili bisküvisi kırarak sade tek başına bile tatlı niyetine misafirlerinize bile ikram edebilirsiniz. Ev yapımı, katkısız ve lezzeti tam yerinde. Tarifi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Afiyet olsun.